8. sınıf SBS yerleştirme sonuçları açıklandı. Ordu ve Fatsa Final Dergisi dershaneleri SBS'de bir başarıya daha imza attı. Ordu Final Dergisi Dershaneleri Kurucu Müdürü ve Yönetim Temsilcisi Barbaros Başkan bugün basın toplantısı düzenleyerek başarılarını Ordularla paylaştı.
Bu ay içerisinde birkaç kez basınımızın karşısına çıkarak başarılarımızı sizlerle paylaşmış ve velilerimizin sevinçlerine hep birlikte ortak olmuştuk. Dershanemizin başarı serüveni, veli ve öğrencilerimizin haklı gurur ve sevinçleri devam ediyor. Bilindiği gibi bugün 8. sınıf SBS yerleştirme sonuçları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklanmıştır. Dershanemizin yerleştirme sonuçlarındaki başarılarını kamuoyuna duyurmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli veliler, Ordu Final Dergisi dershaneleri ve Fatsa şubemizde kurulduğu günden bugüne kadar hep verdiği sözleri tutan, özverili çalışmalarıyla ilimizin eğitim seviyesinin yükselmesine yardımcı olan, bireysel ve kitlesel başarıda Ordu ile yarışmayı geçip Türkiye ile yarışır duruma gelen dershanemizin SBS yerleştirme sonuçları şöyledir. 19 öğrencimiz fen liselerine, 56 öğrencimiz Anadolu Öğretmen Liselerine, 167 öğrencimiz Anadolu Liselerine, 27 öğrencimiz Anadolu Sağlık Meslek Liselerine, 49 öğrencimiz Anadolu Meslek Liselerine yerleştirilmişlerdir. Buna göre 318 öğrencimiz tercih ettikleri bir okula yerleştirilmişler. Dershanemizin yerleştirme başarısı da %87.75 olmuştur. Türkiye ortalamalarının %25'lerde olduğu düşünülürse, dershanemizin ne kadar büyük bir başarı yakaladığı kendiliğinden ortaya çıkaracaktır. Amacımız rekabetle kaliteyi artırmak, ilimiz eğitim seviyesinin yükselmesine yardımcı olmaktır. Bu başarıları final kalite ve ilkeleri doğrultusunda başarılı ve deneyimli öğretmen kadrosu, yayınları, velilerimizle ve okullarımızla işbirliği içerisinde olmamız dolayısıyla yakaladığımız unutulmamalıdır. Bunun için ben özellikle öğrencilerimizin bu başarısında emeği geçen velilerimize, okul ve dershanemiz öğretmenlerine özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu başarılar tesadüf değildir. Bundan sonra da bize güvenenleri mahcup etmeyerek başarımızı her yıl artıracağımıza Final Eğitim Kurumları Ordu ve Fatsa Şubeleri Yönetim Temsilcisi olarak söz veriyorum. Öğrencilerimize kazandıkları okullarda başarılar dilerken emeği geçen herkese teşekkür ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Evet.